Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel âgibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahü Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya binlerce selat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'inin son on güne girmiş bulunmaktayız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ramazan'ı tarif ederken evvelki on günü rahmet, ortasındaki on günü mağfiret, son on günü de cehennemden azad olan, cehennemden kurtuluş günleri diye tarif etmiştir. Geliniz bu günlerimizi daha güzel, daha iyi bir şekilde değerlendirme azmi, gayreti içerisinde olalım. Bol bol günahlarımıza tövbe-i istiğfar edelim. Memleketimizin, milletimizin sıhhat ve selameti için dualar edelim. Evlatlarımızın vatana, millete ve de dini mübin İslam'a hayırlı olan evlatlar olması için dualar edelim. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz e, İşaret T V'ye gelen sorular doğrultusunda olacaktır. Allahü Teala yaptığımız sohbetin tesirini hepimizde göstersin inşallah. Değerli kardeşlerim, genelde gusül abdestinden çok soru soruluyor. Gusül abdesti neden alınır, niçin alınır? Değerli kardeşlerim, gusül abdesti kadınla erkeğin cinsel ilişkisinden sonra temizlenmek için, cenabetlikten kurtulmak için alınan abdesttir. Rüyalanma sonucu bakarak veya elle tutarak şehvetle meninin gelmesi sonucu kişi cünüp olur. Cünüpten kurtulmak için de boy abdesti alınır. Değerli kardeşler, mezi ve meni, meninin tarifini yapalım. Mezi erkeklik suyudur. İlk gelen sudur. Bundan kişi cünüp olmaz. Bundan kişi cünüp olmaz. Meni ile kişi cünüp olur. Meni de şehvetle gelen sıvıdır. Şehvetle gelmişse meni, o zaman kişi cünüp olmuş olur.
Değerli kardeşlerim, bu girişten sonra gusül abdestini bir tarif edelim. Cünüp olan kişi aradan birkaç saat vakit geçtikten sonra banyoya girer, taharet yapar. Eğer vücudunda meni kırıntıları, meni bulaşıklığı varsa önden ve arkadan taharet yaparak temizlenir. Daha sonra üç sefer ağzına dolu dolu su verir. Hatta suyu ağzına aldığı zaman dolu dolu bir de gargara yapar. Ondan sonra tükürür. Üç sefer. Daha sonra üç seferde burnuna su çeker. Öyle su çeker ki genzi sızlar. Sağ eliyle suyu verir, sol eliyle sümkürür. Üç seferde bu suyu verdikten sonra he, niyet yapması gerekiyor. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için boy abdesti almaya, cünüplükten kurtulmaya diye niyet eder. Veya niyet ettim ya Rabbi senin rızan için boy abdesti almaya dedikten sonra taharetini yapıp üç sefer ağzına dolu dolu su, üç sefer burnuna dolu dolu su verir. Daha sonra eskiden üç tasla tarif ederdik. Şimdi duşlara girdiğimiz zaman kafamızdan bütün vücudumuzu yıkamak, kafadan, ilk evvela kafadan, daha sonra sağ omuzdan, sağ tarafımızı, daha sonra da sol tarafımızı toplu iğnenin ucu kadar kuru yer kalmayacak şekilde yıkanıp banyodan çıkarken de ayaklarımıza, ayaklarımızı o su birikintisinden de çıkarken ayaklarımızı yıkayıp çıkarız. Bu şekilde gusül abdesti almış ol- oluruz. Daha güzelli, gusül abdestinin daha sevaplı olan şekli, bu gusül abdestini almadan evvel namaz abdesti gibi de abdest alıp daha sonra üç ağzımıza, üç burnumuza tekrar bütün vücudumuzu yıkamak şeklinde de e, sünnete uygun şekilde de gusül abdesti almış oluruz. Alarak cenabetlikten, cünüplükten kurtulmuş oluruz. Peki bu gusül abdestiyle namaz kılınır mı? Elbette namaz da kılınır, Kur'an-ı Kerim'de okunur.
Diğer ibadetlerimiz de yapılır. Ama ağzında takma dişi olan kişiler varsa dişlerini çıkartması gerekiyor. Dişlerini çıkartması gerekiyor değerli kardeşlerim. Yine ojenin, e, oje, parmaklarda oje varsa ojelerin de temizlenmesi gerekiyor. Çünkü eğer altına su geçirmiyorsa o ojeler ki geçirmiyor, temizlenip o şekilde yıkanmaları gerekiyor. Çünkü toplu iğnenin ucu kadar kuru yer kalmayacak, her taraf ıslanmış olacak. Ezan okunur okunmaz iftar açılır mı? Oruç açılır mı? Sorunun birisi bu. Muhterem kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, iftarda acele ediniz. Sahurda da son noktaya kadar uzatınız buyuruyor. Dolayısıyla ezan Allahu Ekber der demez orucumuzu açarız. Ama ehli tasavvuf ehli daha dikkatli olarak beklemişler. Ezanın bitmesini de beklemişler. Bitmesini de beklemeye de gerek yoktur. Ama onların kendi nevi şahslarına uygun hareketleridir. Onlara da bir şey diyemeyiz. Ama orucu son noktaya kadar uzatınız diyor. Sahurun son noktasına kadar uzatınız diyor Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz. Hasta olup da oruç tutmayanların durumu ne olur? Hiç iyileşmesi mümkün değilse hastanın, hiç iyileşmesi mümkün değilse o kişi o kişi her tutamadığı gün için fidye verir. Fidye verir. Fidye de bir fitre miktarıdır. Fidye de bir fitre miktarıdır. Bir fitre bu sene Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından yirmi yedi lira olarak açıklanmıştır. Yani hasta olup da oruç tutamayan kişiler otuz gün tutamadıysa yirmi yedi çarpı otuz ne kadar tutuyorsa yedi yüz otuz veya yedi yüz elli civarında para ediyor zannedersem, o kadar parayı fakirlere vermeleri gerekiyor. Ama hastalığından kurtulacaksa, kurtulduğu zaman fidye verse bile o tutamadığı oruçları tekrar tutacaktır. Muhterem kardeşlerim, Ramazan orucu çok önemli. Bir gün kasten e, orucu yese kişi, e, Ömür boyunca, ömür boyunca her gün oruç tutsa o bir günün tutamadığı orucun sevabı kadar sevap alamaz. Bir de kefaret orucu. Kefaret orucu keyif ile bozulan oruçtur. Hiçbir mazeret olmazken başlanmış orucu bozarsa bir kişi altmış bir gün kefaret orucu tutar değerli kardeşlerim. Bir de yemin kefareti vardır değerli kardeşlerim. Yemin kefareti. Yemin kefareti, bir insan herhangi bir şeyin için yemin ettiyse, o yemini de bozuyorsa o kişi yemin kefareti yapması gerekir. Yemin kefareti eğer hali vakti yerinde ise yapmış olduğu yemini bozmanın kefareti. Hali vakti yerinde ise bu kişi on fakiri sabah akşam doyuracak. Veyahut on fakiri giydirecek. Giydirecek derken bir gömlek, bir pantol şeklinde on fakiri giydirecek hali vakti yerindeyse. Bunlara gücü yetemiyorsa o kişi üç gün oruç tutacak. Üç gün oruç tutacak. Buna da biz yemin kefareti diyoruz değerli kardeşlerim. Kefaret orucunu tarif etmiştim. Bir gelelim, zekat kimlere verilir? Zekat değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Tövbe suresinde Cenab-ı Allah fakirlere, miskinlere, yolda kalmışlara, misafirlere, müellefül kulüp olanlara, bir de zekat toplamakla görevli olan memurlara zekat verileceğini Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de açıkça beyan etmiştir. Peki zekatı kimler verir? Zekatı kimler verir? Değerli kardeşlerim, bir insanın borcundan ve evinin asli ihtiyaçlarının haricinde seksen iki gram altın veyahut altın karşılığında parası olan kişiler ve bu para da bir sene onda beklemiş ise o kişi zekat vermekle mükelleftir.
Yani şöyle izah edeyim. Benim kendi borcumdan e, hariç evimin asli ihtiyaçları. Evin asli ihtiyaçları nedir? Kaptır, kaşaktır, kanepedir, koltuktur, halıdır, battaniye, kilim, ocak, bardak, tabak vesaire. Bunların haricinde seksen iki gram altın veyahut altın karşılığı param bugün bende varsa, bunun karşılığı zannedersem otuz milyar, otuz otuz bir milyar gibi para bugün elime geçtiyse, seneye bugün eğer bu param bende duruyor veya daha fazla param varsa ben zekat vermekle mükellefim. Peki ne kadar zekat vereceğim? Yüzde iki buçuk. Yüzde iki buçuk. Yüz bin lirada iki buçuk bin lira. Zekat vermekle mükellefiz. Peki arabadan, evden, sanatkarların sanat aletlerinden, adavatlarından, fabrikatörlerin fabrikalarından, bunlardan zekat verilir mi? Bunlardan zekat verilmez değerli kardeşler. Arabadan zekat verilmez, evden zekat verilmez, bir marangozun aletlerinden zekat verilmez, bir fabrikatörün fabrikasından, fabrikasındaki alet, adavatla, dokümanlardan zekat verilmez. Ha, bunların karından zekat verilir. Benim evim var, evimden kira geliri varsa, o kira geliri de ben de birleşip buluşmuşsa, mesela otuz bir bin liram oldu ya, onun üstünde param olduysa, onun üstüne havuza para girdiyse ondan ben zekat veririm. Arabam gelir getiriyor, otobüsüm var, kamyonum var, taksim var. Bunlar gelir getiriyorsa bunların gelirlerinden zekat veririm. Yoksa arabanın kendisinden, evin kendisinden zekat verilmez. Ama ticaret sahibi, emlakçı alıp satıyorsa bunlar alıp sattıkları için ticaret malı zekatı olarak verirler. Bir de baş sadakası dediğimiz değerli kardeşlerim fitre ibadetimiz vardır. Ramazan-ı Şerif'in son günlerinde verilir. Bir evde kaç kişi varsa o kadar kişinin sadakası verilir. Yani fitresi verilir. Bu baş sadakası, sadakasıdır. Sadaka bir kişiyi yetmiş çeşit beladan, musibetten muhafaza eder. Sadaka orucun kabul olunmasına işarettir. Hani namazda herhangi bir hata yaptığımız zaman sehiv secdesi yapıyoruz ya, namazı sehiv secdesiyle tamamlıyoruz ya, Fitrelerimizle de orucumuzdaki, tutmuş olduğumuz orucumuzdaki ufak tefek e, kabahatler, sıkıntıları e, tamamlamış oluyoruz. Bayram namazından evvel doğan çocuğun da sadakası, fitresi verilir değerli kardeşlerim. Bu da kişi başı yine Diyanet İşleri Başkanlığımız açıkladı, yirmi yedi liradır. Bir evde dört kişi varsa yüz sekiz lira yapıyor değil mi? Evet, yüz sekiz lira yapıyor. Evet, beş kişi varsa ona göre hesap edilir. Kişi başı yirmi yedi liradır. Aman bunlara dikkat edelim. Zeka, fitreyi kimler verir? Fitrede yine aynı şekilde evin asli ihtiyaçların haricinde seksen iki gram altın veya altın karşılığında parası olan kişi zekat, fitre vermekle mükelleftir. Fitrede bir sene kalma şartı yoktur. Zekatta sadece bir sene paranın kalma şartı vardır. Zekat lügatta temizlenme, büyüme, artma anlamına gelir, çoğalma manalarına gelir. Allah Celle Celaluhu korkmayın, siz zekatınızı verin. Kefili benim, o malınızı ben artırırım. Bahar gelince yazın ağaçları budarız, meyve ağaçlarını budarız. Niçin? Daha gür bir şekilde meyve, sebze versin diye. Değerli kardeşlerim, görünüşte bir üzüm ağacını e, budadığımız zaman, kestiğimiz zaman üzüm ağacı azalıyor gibi görüyoruz. Ama mahsul zamanı o meyveyi verdiği zaman, üzüm meyveyi verdiği zaman gür bir şekilde verdiğini görüyoruz. Bir başak tanesi öyle buyuruyor Cenab-ı Allah, bire yedi yüz veririm diyor. Bir başağı atıyorsunuz, tek bir başak, o başaktan kaç tane buğday çıkıyor, arpa çıkıyor veya buna benzer e, şeyler çıkıyor değerli kardeşler. Bire yedi yüz. Siz korkmayın, siz verin, onun kefili benim. Bazen halkımızın arasında da duyarız bunları. Bir trafik kazası geçirmiş ki adam yerle bir olmuş. Arabası tamamen hurda haline gelmiş. Adamın burnu kanamadan o arabanın içinden çıkıyor. Ve biz ne diyoruz? Vermiş olduğun zekat, sadaka seni kurtarmıştır diyoruz. Ve doğru diyoruz değerli kardeşlerim. Anaya, babaya, kendi çoluğumuza, çocuğumuza, torunumuza zekat veremeyiz. Usul ve furur diyoruz İslam dininde. Usul ve fururumuza, yani Ana, baba, dede, nene bunlara zekat veremiyoruz. Çünkü bunlara bakmakla görevliyiz. Oğlumuza, kızımıza, torunumuza, torbamıza zekat veremiyoruz. Bunun yanı sıra en yakın akrabalarımıza zekat vermek daha da faziletlidir. Amcaya, dayıya, halaya, teyzeye, bunların çocuklarına ve torunlarına bunları zekat vermek daha da sevaplıdır fakir olanlara. Ama bulunmuş olduğumuz yerde daha çok fakir varsa oturmuş olduğumuz yerde, yaşadığımız yerdeki fakirlere vermek daha sevaplıdır. Muhterem kardeşlerim, şu hikayeyle konumuzu toparlamaya çalışalım. Hazreti İsa aleyhisselam zamanında bir çamaşırcı kadın varmış. Çamaşırhaneye gider, oradaki eski çamaşırları kor, yeni çamaşırları alıp gidermiş. Çamaşırları değiştirirmiş. Halk gelmişler Hazreti İsa aleyhisselama şikayet etmişler. Bu kadın böyle böyle yapıyor diye. Hazreti İsa aleyhisselam da tamam demiş. Ben gerekeni yaparım demiş. Aradan bu kadın yine gelmiş, eski çamaşırları koyuyor, yeni çamaşırları alıp giderken adeti üzerine üç tane de ekmek almış. Giderken bir fakir karşısına çıkıyor. Allah rızası için bir ekmek, günlerce acım, şu ekmeğinden bana ver, vermezsen bir parça olsun bana ekmeğinden koklatıver der. Günlerde acım der. Bunun üzerine o çamaşırcı kadın çıkartır bir ekmek o fakire verir. Fakir şöyle bir duada bulunur. Ya Allah seni yerden gelecek her türlü afattan, beladan, musibetten seni korusun der. Kadının hoşuna gider, bir ekmek daha verir. Allah seni gökyüzünden gelecek her türlü afattan, beladan korusun der. Kadın o da hoşuna gider, bir ekmek daha verir. Fakir kişi Allah senin tövbeni kabul etsin, senin günahlarını bağışlasın der. Bunun üzerine kadın evine gider. Evine gittikten sonra Hazreti İsa Aleyhisselam'a gelip söylerler. Ya Resulallah, yine bu kadın aynısını yapmış deyince doğruca Hazreti İsa Aleyhisselam arkadaşlarıyla o kadının yanına gider.
Aç bakayım şu bohçanı der. Bohçayı açar. Bohçada bir azılı yılan bağlanmış, bukağıyla bağlanmış bir şekilde duruyor. Yılana diyor Hazreti İsa Aleyhisselam, ben sana bu benim emrimi tutmazsa bunu helak et demedim mi? Yılan Allah'ın izniyle dile gelerek şöyle söylüyor. Ya İsa, bu kadın o sail, o fakir kişiye yardım ederken o, o kişi dua etmişti. Ben ne zaman bu kadını ısırmaya, helak etmeye çalıştımsa bir melek gelip beni bu kağıyla bu şekilde bağlıyordu der. Bunun üzerine Hazreti İsa Aleyhisselam o kadına Allah'a tövbe et, bir daha bu işi yapma der. Kadın da bu işi yapmaktan vazgeçer. Değerli kardeşlerim, zekatlarımızı, fitrelerimizi hakkıyla verelim. Hiç azalır diye korkmayalım. Bilakis Allah vaat ediyor. Siz verin, ben artırırım. O malları, o mülkleri biz sana vermedik mi? Değerli kardeşlerim, aklıma bir hikaye daha geldi. Adamın, körün birisi, tek gözü görmeyen birisi bir tarla alır. Bir tarla alır. Tarlanın içine girer, biraz da sevinir, biraz da gururlanarak şöyle der. Ey tarla, sana öyle bakacağım, öyle bakacağım ki sana benim baktığım gibi kimse bakamayacak ve sen, senden aldığım mahsul gibi hiç kimse benden senden aldığım mahsul kadar mahsul alamayacak der diye der ve tarlanın içinde böyle gururlu, kibirli bir şekilde gezerken bir münadi, bir ses işitir. Bana bak ey bir gözü görmeyen kişi. Bu tarlaya senin gibi tek gözü olmayan yüzüncü kişisin sen. Çift gözlülerin, görenlerin haddi var, hesabı yok. Onlar sahip oldu gittiler. Sen bu tarlaya tek gözü olmayarak sahip olan yüzüncü kişisin. Ona göre konuş. Onun için değerli kardeşlerim, atalarımız ne güzel söylemişler. Mal sahibi, mülk sahibi, hanı bunun ilk sahibi, mal da yalan, mülk de yalan, var biraz sen de oyalan, sen de oyalan. Bir de bir kahvede otururken bir yazı okumuştum. Onu sizlerle paylaşayım değerli kardeşlerim. Aynen yazı şöyle yazıyordu. Rahmetli hiç çıkartmayı bilmezdi. Hep toplayıp çarptı. Bölme işini ise varisleri yaptı.
Matematikteki dört işlemi ne güzel tarif etmişler. Rahmetli hiç çıkartma bilmezdi. Hep toplayıp çarptı, bölme işini varisleri yaptı. Ama öbür tarafta yine sağlamasını sen vereceksin kardeşim. Hesap doğru mu yanlış mı sen vereceksin. Hani daha evvelki derslerimizde söyledik. Şunları sormadan, cevap vermeden Rabbül Alemin'in huzurunda kişi ayrılamaz. Malını nereden kazandın? Nerede harcadın? Ömrünü nerede tükettin kulum? Allah malımızın hesabını verenlerden bizleri eylesin. Allah hepimizi şu mübarek son günler hürmetine cennetiyle, cemalullahıyla müşerref eylesin, müşerref, müşerref eylesin. Ömrünüz Ramazan, ahiretiniz bayram olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.